Merhaba arkadaşlar. Bim 29 Nisan 2022 kataloglarıyla netleşen fırsat ürünleri ve yeni kampanyalara imza atmaya hazırlanıyor. Cuma gününden itibaren stoklarla sınırlı olmak üzere sizlerle olacak fırsatlı ürünlerde 4 sayfadan oluşacaktır. Bim Aktüel kataloglarının sunduğu fırsat listelerinde ortaya çıkan dev indirimler meraklı müşterilerin ilgisini çekmeye başladı. Nisan ayı için son kataloğunda özel kampanyalar sizler olacaktır. Bim Aktüel listesini ve alışveriş listesini sarsacak olan bu fırsat kataloğunda onlarca ürünler yer almaktadır. Pek çok harika kampanyalar sizler olacaktır arkadaşlar. İşte merakla beklenen BİM fırsatlarına hep beraber bakalım. Öncelikle videomuza geçmeden önce bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuza geçelim arkadaşlar. Haftanın yeni başlangıcı olarak yeni ürün olan RX5 katlanabilir elektrik bisiklet 10.999 TL. Katlanabilir jet bisiklet ise elektrikli bisiklet 9499 TL. Kuba'dan olan katlanabilir X Pro elektrikli bisiklet ise 8999 TL. Digisu markasından 43 inçlik Smart TV 3999 TL fiyatı 2 yıl garantiyle beraber, gene aynı markadan olan 32 inçlik 1999 TL. Yeni ürünümüz olan Oppo telefon arkadaşlar, Oppo A16 3399 TL 2 yıl garantiyle beraber. Közde pişirme teknolojisi Türk kahvesi arkadaşlar 349 TL 6 ay taksit yapılabilir. Cam kapaklı sahan ise 20 santimetrelik Chef Pro'dan 74.90 kuruş. Buzluk termos arkadaşlar 24 litrelik 6 ay taksit yapılabilir. Fiyat ürünü ise 199 TL. Musluklu termos ise 15 litrelik 99.90 kuruş 6 ay taksit yapılabilir. Buz aküsü ise arkadaşlar 6.90 kuruş fiyatı. Oyuncu mouse ve mousepad arkadaşlar 99.90 kuruş 6 ay taksit yapılabilir bunlara. Kablo düzenleme seti ise 19.90 kuruş, farklı renkleri de var. Blender seti arkadaşlar Chef Pro'dan 249 TL fiyatı 4 yıl garantili. Blender seti Chef Pro'dan farklı renkleri var arkadaşlar 279 TL fiyatı. Akel markasından davul fırın 6 ay taksit yapılabilir 2 yıl garantiyle beraber 399 TL fiyatı. Diğer yandan Borcam markasından Borcam yuvarlak tepsi 49.90 kuruş fiyatı. Halı kaydırmaz bant ise 10 metrelik 14.90 kuruş fiyatı arkadaşlar. 29 Nisan ve sonrası için ürünlerimiz. Silikon tabancası F280 49.90 kuruş. Elastik kova ise 16 litrelik 6 ay taksit yapılabilir 39.90 kuruş. Air Monster Drone Corby arkadaşlar 360 derece çekim yapabilen 499 TL fiyatı. Polo yaka tişört ise farklı renkleri var, %100 pamuk 69.90 kuruş. Çift kişilik nevresim takımı %100 pamuk arkadaşlar 279 TL fiyatı.
Tek kişilik nevresim takımı ise %100 pamuk, bu da 6 ay taksit yapılabilir arkadaşlar, 199 TL fiyatı. Ayçiçeği desenli masa örtüsü ise 69.90 kuruş, 6 ay taksit yapılabilir arkadaşlar. Ayçiçeği desenli sandalye minderi ise 14.90 kuruş, 6 ay taksit yapılabilir. Diğer yandan ayçiçeği desenli saklama kabı arkadaşlar adet fiyatı olarak 7.50 kuruş fiyatı, 6 ay taksit yapılabilir. Ayçiçeği desenli meşrubat bardağı ise 7.90 kuruş adet fiyatı olarak arkadaşlar 6 ay taksit yapılabilir. Ayçiçeği desenli melamin servis ve tepsisi arkadaşlar 54.90 kuruş. Ayçiçeği desenli mutfak önlüğü ise sıvı geçirmez 19.90 kuruş. Ayçiçeği desenli fırın eldiveni ise 14.90 kuruş adet fiyatı olarak 6 ay taksit yapılabilir. 100 parça puzzle arkadaşlar farklı çeşitleri var 34.90 kuruş. Çöp kovası ise 19.90 kuruş adet fiyatı olarak 29 Nisan ve sonrası için ürünlerimiz. Ayçiçeği desenli kapaklı 2 katlık organize ise 24.90 kuruş. Diğer yandan porosilikat altılı kuplu kahve fincanı ise adet fiyatı olarak 179 TL fiyatı arkadaşlar, 6 ay taksit yapılabilir. Paslanmaz süzgeç ise 17 santimetrelik 19.90 kuruş. Diğer yandan arkadaşlar Lav markasından Demet altılı çay bardağı 24.90 kuruş. Tek fiyat mutfak ürünleri ise pilav helva kalıbı adet fiyatı olarak 9.90 kuruş. Tek fiyat plastik arkadaşlar 6.90 kuruş. Diğer yandan arkadaşlar el aletleri pense, yan keski ve karga burnu olmak üzere 69.90 kuruş. Ders kızama aparatı ise 19.90 kuruş adet fiyatı 29 Nisan ve sonrası için. Çok amaçlı tekne kova ise 35 litrelik 59.90 kuruş fiyatı. Profesyonel yer fırçası ise arkadaşlar 14.90 kuruş adet fiyatı olarak 6 ay taksit yapılabilir. Şerit metre ise 3 metrelik 29.90 kuruş fiyatı. Maket bıçağı arkadaşlar adet fiyatı olarak 9.90 kuruş 6 ay taksit yapılabilir. Demir testere kulu ise 300 milimetrelik 29.90 kuruş 6 ay taksit yapılabilir. Seramik ve granit kesme makinesi ise tokmakla beraber arkadaşlar 329 TL fiyatı. Işıklı scooter arkadaşlar 50 kiloya kadar taşınabilir. Kaydırmaz taban adet fiyatı olarak 339 TL. Pedallı araba ise çocuklar için 6 ay taksit yapılabilir. 249 TL fiyatı. 16 jant bisiklet ise 799 TL 6 ay taksit yapılabilir. İlk yapıştırmalı servisi ise çocuklar için 7.50 kuruş adet fiyatı olarak. Kedi limi faaliyet kitapları arkadaşlar farklı çeşitleri var. Adet fiyatı olarak 7.50 kuruş. Kız çocukları için süper bir çalışma masası arkadaşlar. Küçük çocuklar için 149 TL süper bir fiyat. Lisanslı top 23 santimetrelik ve farklı çeşitleri var. 19.90 kuruş.
Konuşan Cansu bebek arkadaşlar, 40 santimetrelik farklı çeşitleri var. 6 ay taksit yapılabilir. 69.90 kuruş. Daha çok video ve indirim avantajları için ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.